Evet sevgili arkadaşlar, bugün 4 Mayıs <clears throat> Salı günü. Bakın ana arı şuradan çıkıyor arkadaşlar. Bakın. Şimdi hep birlikte görelim. Az önce bir tane çıktı. Şuradan çıktı. Onu bakın şöyle küçük kutuya aldım. Ziyan etmiyorum. Bakın şimdi size ana arının çıkmasını göstereyim. Bakın şimdi. Görüyor musunuz arkadaşlar? Bakın ana arımız doğuyor. Az önce şuradan bir tane çıktı. Onu öldürmedim. Daha şurada bakın yüzükler var. Bunlardan da ana arı çıkacak. Bu peteği kendi doğal. En sevdiğim arılardan bunu ürettim. Sakin. Varroa mücadelesinde güçlü. Bal verimi yüksek. Üremesi hızlı. Bakın az kaldı. Az sonra çıkacak arkadaşlar. Bakın kemiriyor. Bakın çok da güzel bir ana arı çıktı. Uzun. Maşallah. Bunları ziyan etmiyorum arkadaşlar. Bakın az sonra şuradan da bir tane çıkacak. Çünkü orada da kemiriyor. Çıkınca arkadaşlar şöyle tokayla tutacağım onu çünkü uçacak. Hapis edeceğim. Küçük bölme kovanlarımız var. İnşallah ona şey yapacağım. Bakın şöyle yardım edeyim ona şöyle ufaktan ben de. Yormayalım. Bıçağımız neredeydi? Bıçak, bıçak. Bakın dilini çıkar arkadaşlar. Görüyor musunuz? Bakın dili. Bakın. Şimdi buna buradaki dışarıdaki işçi arılar aslında normalde müdahale edecek. Beslemesi lazım onu. Onun için fazla da videoyu uzatmadan yerine gidip bırakacağım onu. Evet arkadaşlar bakın şimdi kupayı açtık. Şimdi biraz tabii çekiniyor. Şimdi yavaş yavaş dışarı çıkacak. Hala aşağıyı kemiriyor arkadaşlar. Kesiyor çıkmak için. Biraz şöyle yüzüğü biz bozalım. Videoyu da uzatmak istemiyorum. Hayvana da zarar vermeyelim. Evet arkadaşlar bakın. Maşallah görüyor musunuz? Ana arımız çıktı. 2021'in ana arıları. Şimdi arkadaşlar tokaya tutayım çünkü uçacak. Bakın görüyor musunuz maşallah. Arkadaşlar bunlar Kafkas arıları. Kırma tabi bunlar. Şimdi tokaya tutayım. Daha şöyle biraz daha çekeyim maşallah size. Şimdi onu küçük kovanlarımız var. Yavru arılar silkeleyip içine bırakacağız. Maşallah. Şimdi çok da bırakmayalım çünkü bunu işçi arılar yalayıp temizleyecekler onu. Onun için hemen şöyle tokaya hatta şöyle onu kutuya hapsedeyim arkadaşlar. Bakın görüyor musun şunun güzelliğini maşallah.
Şimdi şöyle çok da şey yapmadan hemen kutuya alalım onu. Yani bundan arkadaşlar yavrular doğacak. Bizler Allah izin verirse inşallah yaşarlarsa da bal yapacaklar. Maşallah tutamıyoruz onu vallahi hareketle. Dur bebeğim, dur. Bakın arkadaşlar iki tane ana arı oldu. Bir tanesi de burada. Bakın görüyor musunuz? Şimdi bakalım. Bakın arkadaşlar bu dediğim gibi bir tane şuradan çıktı. Şimdi bir tane buradan. Bunlar da dişi gözler. Şunlar erkek. Şimdi şunların da uçlarında biraz kemirmiş. Ama şu çıkan ana arı gidip kemirmiş de olabilir. Bunları doğal petek arkadaşlar. Ben arıya kendi öldürdü. Kendi yumurta attı. Bakın tel mel yok, bunu fark ediyorsanız. Şimdi yüzükleri görüyorsunuz arkadaşlar. Bakın 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 adet yüzük var arkadaşlar. Bunlardan hepsine ana arı çıkacak. Tabi bunda aslında kendi çıkıp gidip öbürlerini öldürecek en güçlüsü kovanda kalacak. Ama bize de şu an ana arı lazım. İlkbahar Mayıs ayında böyle güzel çiftleşmiş ana arılar lazım. Onun için hiçbirini öldürmüyorum. Hepsini bölüp alıyorum. Beslemesini de güzel yaptık. Şimdi şuradan bir ışık tutacağım arkadaşlar. Ana arının içeride hareket edip etmediğini göreceğim işin açığı. Bunu da bakalım. Evet dostlar bakın. Öbür arılar da herhangi bir, şu an bakıyorum. Aynen. Kıpırdamıyorlar arkadaşlar. Demek ki bunlara da şuna da bir bakayım. Bakın içinde herhangi bir hareket yok. Yani bunların bir iki günü daha var. Bunları onun için öldürmeyeceğim. Kesmeyip açmayacağım. Bir iki gün daha bekleyeceğim. Aynen. Bakın güneşli havada bunları gökyüzüne tutarsanız içinde anarın hareket ettiğini görürsünüz. Evet, hareket etmiyorlar arkadaşlar. Evet dostlarım, beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Herkese Allah'a emanet olsun.